Değerli dostlar, çok kıymetli meslektaşlarım. Ee, bugün yine aramıza bakacağız kıymetli meslektaşlarım. Şimdi geçen e, üç beş gün önce yağmur yağdı. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi gün bakımı artık geçti. Artık. Şimdi artık çama hazırlanıyoruz. Kovanlarımızın balı aldık. Katlarımızı indirdik. Birçok sorular var, onları değerlendireceğiz değerli dostlar. Şimdi önce kovanlarımıza bakacağız. Kovanlarımız e, nüfusu azaldı. Katlıydı. Şimdi hepsi yedi sekiz çıta bazında. Bakacağız şimdi bir, bir tanesine bakalım. Şimdi Eylül on beş gibi inşallah çama götüreceğiz değerli dostlar. O zamana kadar ne yapmalıyız? Daha aşağı yukarı bir ay var. Arılarımızın bakımlarını yapıp e, organik şekilde varroa mücadelemizi yapacağız değerli dostlar. Evet, bunun oldukça nüfusu az. Son çerçeve bomboş. Bunu alacağız. Evet, bunda da az. Bu da e, alınabilir ama bal getirmişler burada bak. Bakın değerli dostlar. Evet, şöyle gösterelim. Bakın parlıyor. Havalar bir haftadan beri e, iyiydi. Rüzgar yoktu fazla. Bakın değerli dostlar. Bal gelmiş bakın. Arkamız demiştik meşe ormanı. Evet, şöyle yine gösterelim. Yakın çekim yapalım. Bakın şu balı bir gösterelim. Bal ki gelmiş, parıl parıl parlıyor bakın. Bal maşallah, bakın bakar mısınız? Güzel de bal gelmiş. Meşeden gelmiş bunlar değerli dostlar. Çünkü güne bakan geçeli yirmi gün oldu aşağı yukarı.
Evet, bu yavrulu. Günlük var burada bakın. Şimdi neyine bakıyoruz? Arada bit var mı? Biz zaten balımızı aldığımızdan beri organik şekilde e, varroa mücadelelerimizi yapıyoruz. Evet. Şöyle kapalı yavrusu var. Balı var işte kemer şeklinde. Açık şeyi var. Yumurtası var günlük. Evet sevgili dostlar. Evet yavru gene bakın yine kapalı şekilde. Yani şöyle bakıyoruz. Varroası mücadelemizi yapıyoruz gene. Nane yağı, kekik yağı gibi uçucu yağlarla. Çünkü biz mümkün mertebede doğal arıcılık organik şekilde mücadele ediyoruz değerli dostlar. Kilometrenin amistrat kullanmıyoruz. Kimseye tavsiye etmiyoruz. Bakar mısınız maşallah full yani günlük. Evet. Burası yine kapalı. Polen var. Evet kıymetli dostlar bakın maşallah şöyle yakın çekim yapalım. Full kapalı göz sağ taraf tamamen polen. Şöyle polenleri gösterebilir miyiz? Maşallah. Polen demek yavru demek. Değerli dostlar polen demek yavru demek. Polen olmazsa yavru atmaz. Yumurta atmaz anamız. Evet maşallah bu da full e, polen. Maşallah. Bal da gelmiş değerli dostlar. Arımızın şu an yedi sekiz çerçeveye düşmüş ama yavru söktüğü zaman yine dolacaktır çama kadar inşallah. Ya bunlara bakımını yapacağız. İnşallah bunları güçlendirerek çama hazırlayacağız değerli dostlar.
Evet kıymetli dostlar, en çok sorulan sorulardan onları değerlendireceğiz. Şimdi malumunuz bal akım dönemindeyiz. Balımızı aldık. Ee, şimdi birçok arımız, arıcımız, e, usta arıcılar tam bunları bilen var. Fakat bir de yeni başlayanlar var veya hobiciler var, bilmeyenler var. Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi, balı aldıktan sonra katın üstüne tekrar koyuyorlar yalıtmak için, e, temizletmek için. Fakat daha doğada da bal olduğu için iki gün sonra almaya kalkanlar var. İşte bize mesaj olarak yazıyorlar. E, e, Hamdi Bey diyorlar, biz tam alacaktık ama yine koymuşlar az, az da olsa. Değerli dostlar, hata, e, hata yapmamak için ne yapmalıyız? Şu şekilde bakın, şöyle araya çuval koyup araya çuval koyup şöyle köşesini açık bırakırsanız, şöyle bakın, şöyle gösterelim şu şekilde. Tamam. Yani şu şekilde yaparsanız arılar yukarı hemen köşesinden hemen az bir şey bırakırsanız böyle açık bir yer, e, işçi arılar, arılar yukarı çıkar, o balı aşağı taşırlar. iki üç gün sonra da tertemiz olur. Bu şekilde yapmazsanız değerli dostlar, herkesin bir yöntemi var tabii ki. Bu şekilde yapan var. Kimse elli yüz metre uzağa götürüyor. Oradan arılar geliyor, sarıyor. Öyle temizleten var. Herkesin kendine göre bir yöntemi var. Bizim yöntemimiz, yani biz modern arıcılıkta en güzel yöntemimiz budur değerli dostlar. Şöyle e, bir sağ köşesi olur, sol köşesinden olur. Yani bir tane köşesinde e, bir az bir şey arı bırakırsanız arılar yukarı çıkar. Yukarıdaki balı aşağı taşırlar, temizlerler yani. Size tavsiyem benim budur değerli dostlar. E, ikinci sorumuz değerli dostlar. Peki peteklerimizi aldık. Bunları nerede saklayacağız? Değerli dostlar, şimdi arısı çok olanlar buzhaneye götürmesini tavsiye ederim. Az olanlar, hobici olanlar evinde e, dört beş gün dolapları vardır mutlaka. Derin dondurucuya koyup dört beş gün orada tutsunlar. E, peteklerde güve varsa orada ölür onlar. Yani ölsün, şöyle bir dört beş gün dursun. Onları arıp e, serin olan bir bodrum katınız olur. Karanlık olsun. Yani böyle serin bir bodrum katı olur. Kiler olur. Onları böyle kilerde saklayabilirsiniz. Bir başka yöntemi de böyle beşer e, katları böyle beşer beşer koyarak üzerine formik asit aparatını koyup kırk milim, elli milim yani vererek, formik asit de vererek e, güveleri e, öldürme yöntemine şey yapabilirsiniz değerli dostlar. İkinci bir yöntemi budur. Ama en güzel yöntem e, buzhaneye vermek. Muz kolileri koyup buzhaneye veriyoruz. Az olanlar dediğim gibi evde dolaplarına koyup üç dört gün beş gün ondan sonra serin bir yerde saklayabilir. Ve vesaire. E, üçüncü şey seçenekte yine karanlık şeyle koyup formik asit vererek böyle beşer sıra altışar sıra koyup üzerine beş altı tane aparat koyup formik asit aparatı e bunların içine formik asit doldurarak yapsalar güzelce kapatın ağzına. Bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Benim tavsiyem bu kadar değerli dostlar. Evet değerli dostlar, en çok sorulan sorulardan olanları şey yaptık. Bir başka soruda değerli dostlar, yeni başlayan hobicilerimiz var. Çama hazırlananlar var, çama. Değerli dostlar, daha önce söylemiştim. Nisan Mayıs'ta bahar balında, çiçek balında arı fazla düşmez. Bakın şu arımız tam kaç kattı bizim? üç. Tam üç kat arımız yedi sekiz çıtaya düştü. Güne bakanda. Çünkü baharda arı neden düşmez? Baharda bin bir tane çiçek var. Yani biri bitiyor, biri başlıyor. Biri her gıdadan alıyor arı. Arı düşmüyor. Ama güne bakanda tek gıda. Onun için arı e, tam üç kat arı bakın yedi sekiz çerçeveye düştü. Düşer yani. E, çam balına gidenleri e, küçük olanlar şöyle demiş: hocam aradaki ana arı ızgarasını almasak. E, çamda zaten bence alın ana arı ızgarasını. Çünkü çamda e, polen gelmediği için ana arı zaten yumurta atmaz değerli dostlar. Herhalde e, çama katlı küçük olanlar günebakan balına gitmemişler ki yani arıları düşmemiş kuluçkada. Onun için onlar ızgarayı alabilirler. Çünkü dediğim gibi çam balında ana arı polen gelmediği için yumurta atmaz, alabilirsiniz yani değerli dostlar. Evet değerli dostlar, başka sorunuz olursa yazarsınız, cevaplamaya gayret göstereceğiz. Evet kıymetli dostlar, başka bir video görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.